Evet arkadaşlar. Bugün 18. günü. Balığımız yumurtaları ağzına alalı 18. gün. Evet, bir arkadaş akvaryumu tam çekmemi istemişti. Onun çekimini de yapayım aynı zamanda. Yavrulattıktan sonra yavruları koyacağımız yavruluk hazır. Yavru akvaryumun da suyunu değiştirdim. Şimdi öncelikle dişi ağzında yumurta bulunan balığımızı tutup kovanın içine alacağız. Oradan da kusturacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu yaklaşma yaklaşma. Şu gözüken dişi şu anda ağzı dolu. 18 gün oldu. 21 gün içinde bu balıkları, yavru balıkları attığı için, akvaryumumuzda müsait olmadığı için öncelikle kusturmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, anneyi kovaya aldık. Şimdi kusturacağız. İnşallah olmuştur yavrular. Büyük ihtimalle de tamamlamışlardır büyümelerini. Annesi havuzda atsa, tankta atsa, büyük tankta diğer balıklar yeme ihtimali var. Onun için şimdi kusturma yapacağız. Evet, balıklarımız gayet büyümüş yeterince. Gördüğünüz gibi maşallah bayağı bir verim oldu. Şöyle ağzını bir kontrol ederim var mı yok mu diye. Şöyle ağzına bakıyoruz. Hepsini boşaltmış. Teşekkür ediyoruz anneye ve salıyoruz. Evet, yavrularımız gayet sağlıklı. Kendi kendine yüzmeyi yetisine sahip. Tahminim 50-60 belki de 70 tane yavru vardır.
Evet arkadaşlar. Balıklarınız bu şekilde ağzına yavru aldıktan sonra takip etmeniz ve yaklaşık 18. günde almanız gerekiyor. Yoksa bunları ağzından kustuğu zaman balık, tankınızda diğer balıklar varsa onlara yem olur. Onun için bu yolu izlemeniz gerek. Şimdi biz de annemizi aldık. Tekrar tankın içine koyduk. Yavrular burada. Anne tankın içine tekrar koyduk. Anneye bir gün sonra yemlemeye başlayacağız. Yem yemeye başlayacak. Çünkü 18 gündür aç. Hiçbir şey yemedi. Yavruları burada gördüğünüz yavruluğu alacağız. Daha sonra belli bir büyüklüğe gelince de bu diğer yavruların yanına salacağız. Şimdi küçükken salsak bu yavrular bizim yeni doğan yavrularımızı yani öldürebilirler. Onun için aynı yere almıyoruz. Yavrularımız gayet sağlıklı.